Efendim merhabalar, ben Oğul Haki, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki bin on yedi model W iki yüz on üç kasa kodlu Mercedes E yüz seksenin Exclusive paketinin incelemesinde hep beraberiz. Aracımızda M iki yüz yetmiş dört kodlu yüz elli altı beygir güç, iki yüz elli newton metre tork verisi olan motorumuz bulunuyor. Bu motor aracımız üstündeki dokuz G-Tronic şanzımanla kombinelendiği zaman bu E segmenti bin beş yüz yetmiş beş kiloluk aracı sıfırdan yüze sekiz nokta dokuz saniyede çıkartabiliyor. Bu motor şanzıman kombinasyonunun sonucunda bu aracın fabrika verilerine göre şehir içinde sekiz, şehir dışında ise beş nokta beş litrelik bir yakıt tüketim verisi var. Ama Ankara gerçek hayat şartlarında aracın bin beş yüz yetmiş beş kilo olmasının tabii verdiği bir ağırlıkla da bu yakıt tüketimi aşağı yukarı on litre civarlarına çıkıyor. Ben burada kaplamalardan biraz bahsetmek istiyorum. Burada Mercedes çok güzel bir keçe kaplama kullanmış ve aracın yalıtımından da devam etmem gerekirse bence iki yüz on iki F L'e göre bu aracın yalıtımı daha artmış, çok daha hoşuma gitti. W iki yüz on üçün Exclusive donanımında dışarıdan en çok dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi görmüş olduğunuz kaput yıldızı klasik krom Mercedes panjurumuz. Bunlar cidden E serisinin ağırlığını koruyorlar diye düşünüyorum. A M G donanımının aksine cidden çok hoş gözüküyorlar. Burada L E D High Performance ön farlarımız var. Hem dış görüntüsünü hem de aydınlatmasını ben bu farlarını çok beğeniyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere krom detaylar bulunuyor ön tamponumuzda. Bunlar da Exclusive donanımda bence çok güzel durmuşlar diye düşünüyorum. Burada on yedi inçlik yarı C N C'li yarı gri jantlarımız bulunuyor. Lastik ölçüsünü merak edenler için lastiklerimizin ölçüsü de iki yüz yirmi beş elli beş on yedi boyutunda. Burada hem kararan hem de katlanır dış dikiz aynalarımız bulunuyor. Bu da bence çok güzel bir donanım. Bu araçta aktif park asistanı var. Aracın ön tarafındaki ve arka tarafındaki park sensörlerini kullanarak bu araç kendi kendine park edebiliyor. Çok güzel bir özellik bence bu. Bu araçta kaza uyarı sistemi var ve kaza önleme sistemi var. Yine bunlar da çok güzel ve olması gereken güvenlik donanımları bence. Dışındaki donanımlarından devam edersek Exclusive donanımının bu aracın. Burada görmüş olduğunuz üzere bir adet sunroofumuz var. Burada bu çıtanın siyah olması, piyano black olması çok hoşuma gitti. Burada mat krom, satin krom detaylar var cam çerçevesinin etrafında. Alt tarafta ise parlak krom detaylar var. W iki yüz on üçün Exclusive donanımında en çok beğendiğim özelliklerinden bir tanesi bu görmüş olduğunuz stopları. Bu stopların içindeki bu kristalimsi detayları çok beğeniyorum, çok hoşuma gidiyorlar. Burada bir krom detayımız var görmüş olduğunuz üzere. Tamponumuzun yanlarında da bu kapı altta gelen krom çıta devam ediyor. Ara detay çekimler şu an görüyorsunuz zaten. Burada yine difüzörümüzün etrafında da krom detaylarımız devam ediyor. Burada bir çift çıkışlı bir difüzörümüz var ve bunların içinde gerçek egzoz çıkışları var. Bence bu, bu model yılında bir araç için çok güzel bir detay. Efendim W iki yüz on üçün tabii ki en önemli özelliklerinden bir tanesi aktif kaput teknolojisi. Bu sistem herhangi bir yere çarpma durumunda kaputu buradaki fişekler yardımıyla tersten belirli bir açıyla kaldırarak Yayanın daha az yaralanmasını sağlıyor. Bence bu W iki yüz on üçün çok güzel bir özelliği diye düşünüyorum. Efendim şu an görmüş olduğunuz üzere W iki yüz on üç aracımızın içerisindeyiz ve ben önce koltuklarımızdan bahsederek sizlere başlamak istiyorum aracımızın iç incelemesine. Koltuklarımızın yanal destekleri gayet güzel. Koltuklarımızın ortası kumaş tercih edilmiş. Şu an detay çekimler görüyorsunuz ve kenarları deri, yarı deri, yarı kumaş tercih edilmiş koltuklar. Burada yüksek ayarlı bir emniyet kemerimiz var. Emniyet kemeri demişken bu araçta PreSafe de bulunuyor. PreSafe'den basitçe bahsetmem gerekirse bir kaza olacağını hissettiği anda kemerlerin aktif gergisini çekerek hani o kazada alacağınız e, yaralanmaları, hasarları azaltmak için güzel bir sistem aslında. Kapı döşememizin üstüne gelirsek burada bir adet tweeter'ımız bulunuyor. Buradaki bu derinin kahverengi tercih edilmesi, bu uyumu çok beğendim. Bu üstündeki beyaz dikişler de çok hoş olmuş. Burada Wood Bird Walnut Veneer isimli trimimiz bulunuyor. Bunlar tam E serisi dediğiniz zaman aklınıza gelen şeyi yansıtan bir trim olmuş. Çok beğendim açıkçası. Exclusive donanıma yakışır bir trim olmuş. Buradaki tuşla sağ koltuğun elektriğini buna bastığınız zaman buradan hareket ettirebiliyorsunuz. Burada koltuk ısıtma tuşumuz var. Burada görmüş olduğunuz üzere koltuk ayarlarımız var. Burada da hafıza tuşlarımız yer alıyor. Buradaki ambiyans aydınlatmayı çok beğendim. Burada yine bu dikişin devam etmesi. Buradaki deri malzemenin hissiyatı yine çok hoş olmuş. Burada kilit açma kapama tuşlarımız var. Buranın yumuşaklığını beğendim. Uzun yolda sizi rahat ettirecektir. Deri kaplaması hoş olmuş. Burada dört cam otomatik tuşları ve ayna ayarlarımız var. Ben bunların premium araçlarda bu şekilde alüminyum olmasını çok beğeniyorum. Çok hoş oluyorlar bence. Buradaki alttaki göze gelirsek alttaki gözün içindeki kaplamanın da yumuşak olması hoşuma gitti. Burada yine yumuşak plastik kullanılmış. Ses yapmaması açısından hoş olacaktır diye düşünüyorum. Burada bagaj açma tuşumuz var. Ne yazık ki kapama bu araçta elektrikli bagaj olmadığı için bulunmuyor. Burada görmüş olduğunuz üzere Mercedes-Benz yazılı bir kapı eşik kaplamamız var. Burada bel destek ayarımız bulunuyor. Ben açıkçası bunun diğer koltuk ayarlarının yanında kapının üstünde olmasını isterdim. Aracımızın göğsüne geçecek olursak göğüs deri kaplı bir göğüs tercih edilmiş. Yine kahverengi şekilde. Bunun bej uyumunu çok beğendim açıkçası. Bunun bu kısımları yumuşak ama bu kısımları sert tercih edilmiş. Bu ilerideki kısımları da sert tercih edilmiş. Bence hepsi yumuşak olabilir diye düşünüyorum ama tabii ki Mercedes-Benz'de maliyet açısından bunu bu şekilde yapmış herhalde. Burada bir adet havalandırma menfezimiz var. Bunun hissiyatını, çalışmasını çok beğendim. Yani bu yani akıcılık, bunda bile bir akıcılık var. Çok hoş olmuş bence bu. Burada bu aynı trimimiz devam ediyor. Bu trimin e, görüntüsü bence cidden yani E serisini yansıtan bir trim olmuş. Bir E serisinin bence trimi bu şekilde olmalı diye düşünüyorum. Burada ambiyans aydınlatmamız devam ediyor. Burada far anahtarımız var. Sağ tarafta bu göstergenin parlaklığını ayarlayan tuş var görmüş olduğunuz üzere. Buradan göstergenin ekranının parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Alt tarafta el frenimiz bulunuyor. Direksiyonumuzun üstüne geçersek deri kaplı bir direksiyonumuz var. Yine kahverengi. Yanları delikli deri tercih edilmiş, bu sportif hissiyatını arttırmak açısından çok güzel olmuş bence. Burada yine direksiyondan multimedya kontrollerimiz ve ortadaki ekranın kontrolleri bulunuyor. Bu direksiyonun üstünde görmüş olduğunuz üzere kulakçıklar, pedal shifter'lar bulunuyor. Bence bunlar da sportif hissiyatını arttıran güzel detaylar. Burada tempomatımız yani hız sabitleyicimiz bulunuyor. Yine güzel bir donanım ve olması gereken bir donanım diye düşünüyorum bir E serisinde. Bu araçta otomatik far ve e, otomatik silecekler bulunuyor. Yani yağmur far sensörü var. Burada koldan vitesimiz bulunuyor. Yani Mercedes'te benim olmazsa olmazımdır açıkçası. Yani Mercedes'te koldan vites olacak diye bir şartım benim açıkçası vardır. Çok sevdiğim bir donanım, çok güzel bir donanım bence. Yani bunun burada olmasını ben çok seviyorum. Burada engine start stop butonumuz var. Bunun üstteki deseni çok beğendim. Cidden ışıklandırılmış olması onu da yine çok hoş.
Bu araçta ambiyans aydınlatma az önce görmüş olduğunuz şekilde, burada da görmüş olduğunuz şekilde kameramanımdan biraz geriye gitmesini rica edeceğim. Ayakları da verilmiş şekilde hem önde hem arkada. Bu da çok güzel bir donanım bence.
Efendim
Aracımızdaki başka çok güzel bir detay ise burada görmüş olduğunuz bu elektrikli direksiyon ayarımız. Bence bu cidden E segmenti araçlarda çok güzel bir özellik. Kadranlarımızdan devam ettiğimizi hatırlıyorum en son. Bu araçta dediğim gibi Audio yirmi N T G beş bir ses sistem bulunuyor. Ne yazık ki bu araçta bir komand bulunmuyor. Komand bulunmadığı için dediğim gibi normal kadranlarımız var. Bir hayalet kadran yok ve bu ufak ekran var. Ama bu kadranların görüntüsünü ben çok beğeniyorum. Buradaki bu krom detaylar, ortasındaki ekranın bütün köşelere kadar devam etmesi çok hoş bence. Bu ortadaki ekranda ne kadar çok büyük bir ekran olmasa da, yani dediğim gibi komandlı versiyonlarda burası komple ekran oluyor bildiğiniz üzere. Görüntüsünü koyarım. Bunda ama bu şekilde piyano black kaplamayla da benim hoşuma gitti açıkçası. Çok fena durmuyor. Aşağı doğru indiğimiz zaman bu trim üstündeki bu metal detaylar altında da devam etmesi, bütün kapı boyunca burada devam etmesi hoş olmuş. Ambiyans aydınlatmanın da keza aynı şekilde. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada çift yönlü otomatik klimamız var Mercedes'ten bekleyeceğiniz üzere. Alt tarafta bir adet Mercedes saatimiz var. Burada multimedya ünitesinin kontrolleri ve sağ tarafta da bir adet dörtlü tuşumuz bulunuyor. Burada aç, alttaki gözü açtığımız zaman burada bir adet küllüğümüz ve burada bir adet lighter'ımız, yani çakmaklığımız, çakmağımız bulunuyor ve bunun da ışıklandırılmalı olmasını çok beğendim. Kapattığımız zaman burada da telefon koymalık bir alanımız var. Bu orta konsol piyano black tercih edilmiş. Burada bir adet touchpad'imiz var. Bu touchpad güzel bir opsiyon Mercedes'lerde, buradan bir şeyler yazmak. Ondan sonra yani buraya bir mouse gibi kullanmak hoş oluyor aracın donanımına göre. Buradaki alttaki yuvarlak zaten normalde de oluyor ama yani bunun da olması ekstra bir hava ve kullanış ve rahatlık katıyor bence. Burada açma kapatma tuşumuz var. Burada ses tuşumuz var. Burada sol tarafta sürüş modu seçme tuşumuz var. Buradan işte aracı Sport, Sport Plus, Comfort, Eco bu gibi modları alabiliyoruz. Burada park sensörünü açıp kapatma tuşumuz var. Burada geri görüş kameramızın tuşu var ve burada da start stop'un tuşu bulunuyor. Ben yalnız bu Alman araçlarındaki bu ortadan yönetme olayını seviyorum açıkçası, aracın orta multimedya yöneticisi. Buradan kol dayamadan, kolunuzu hiç kaldırmadan, direksiyondan da, elinizi direksiyondan ayırmadan bu, bu şekilde direkt bakarak buradan hani yönetebiliyorsunuz göz ucuyla bakarak. Çok hoş oluyor bence. Anahtarları merak eden oluyor araçların. Burada iki yüz on üçün anahtarını size göstereyim. Bu şekilde bir anahtarı var iki yüz on üçün. Herhangi fiziksel bir anahtarı bu donanımda bulunmuyor. Buradan kol dayamamızın iç kısmını açtığımız zaman kol dayamamızın iç kısmı keçe malzemeyle kaplanmış. Burada iki adet U S B girişimiz ve bir adet S D kart girişimiz var. Ama çok büyük bir kol dayama değil. Üstteki deri malzemenin yumuşaklığını beğendim. Gayet rahat ve yumuşak hissettiren bir kol dayamamız bulunuyor. Efendim yukarı kısma doğru geçtiğimiz zaman burada sunroof kontrolümüz var görmüş olduğunuz üzere. Burada aydınlatmalarımız yer alıyor. Burada bir adet gözlüklüğümüz var. Araç sunrooflu olmasına rağmen bazı markalar sunroof modellerine bu gözlüklükten kaçınıyorlar. Bunu koymuyorlar ama Mercedes bunu buraya koymuş. Hoşuma giden bir detay oldu. Burada otomatik kararan bir içli diz aynamız var. Burada servis arayabildiğiniz bir tuş, S O S tuşu, bilgi alma tuşu var. Ondan sonra aracın aydınlatmaları ve Mercedes'lerde E serilerinde özellikle bir klasiktir bu. Buradan bastığınız zaman burayı şu an aracın aküsü olmadığı için gösteremiyorum ama Burayı aydınlatacak şekilde harita okuma lambaları açılır. Bunlar da burada yer verilmiş. Efendim torpido gözümüze geçtiğimiz zaman aracımızda kilitli bir torpido bulunuyor görmüş olduğunuz üzere. Bunun etrafındaki bu metal detayı da çok beğendim. Açtığımız zaman normalde burası ışıklı bir torpido. Detay çekimlerini göreceksiniz ama içi bana birazcık dar geldi. Kalem tutucuları falan var ama bence bu torpido biraz daha geniş olabilir diye düşünüyorum. Efendim sol koltuğumuzda olduğu gibi sağ koltuğumuzda elektrikli ve hafızalı ve aynı zamanda üç kademe olarak bir ısıtmaya da sahip. Efendim şu anda görmüş olduğunuz üzere W iki yüz on üç kasa kodlu E serisinin arkasındayız ve ben önce mesafelerden bahsederek başlamak istiyorum. Burada ben bir seksen beş bir seksen altı boylarındayım. Bir karış civarı bir diz mesafem var. Yaklaşık da beş parmak civarında bir baş mesafem var. Bu aracın tabii sunrooflu bir versiyonu olduğunu unutmayalım. Sunroofsuz bir modeline daha denk gelmedim ama sunroofsuz modellerinde belki baş mesafesi daha fazla olabilir. Bu da aklınızda bulunması gereken bir detay diye düşünüyorum. Koltuk arkası iki adet bu derili gözlere yer verilmiş. Bunlar tabii araba şu an yeni olduğu için çok güzel haldeler ama iki yüz on bir incelememi şuradan izleyebilirsiniz bu arada. iki yüz on birlerde bu genelde böyle buralarından yırtılır eder. Bunları dikkatli kullanmak lazım diye düşünüyorum. Orta tarafa doğru geçtiğimiz zaman ortada burada iki adet havalandırma menfezine yer verilmiş ve öndekilerden kesinlikle kalite anlamında hiçbir farkı yok bunların. Çok hoşuma gitti. Altta burada ufak bir küllük ve bir adet on iki volt girişine yer verilmiş. Bunu kapattığımız zaman orta kolçağımıza geçmek istiyorum. Orta kolçağımız cidden çok güzel, çok rahat bir orta kolçak. Burada ortasında bir adet depolama alanı var. İçi bunun da yine kaplı, çok güzel malzemeyle, çok hoşuma gitti. Burada da iki adet bardaklığımız var. Bunların da burada yer verilmesi çok hoşuma gitti. Bunları kapatacak olursak aydınlatmalara gelmek istiyorum. Şu an burada herhangi bir aydınlatma görmüyorsunuz. Çünkü aracımızda dediğim gibi sunroof bulunuyor. Ama aydınlatmalar araçta sunroof bulduğu için Mercedes tarafından bu, e, askılıkların içine yerleştirilmiş. Ara detay çekimlerde göreceksiniz. Bence bu da çok hoş bir detay olmuş. Ayrıca aracın arkasındaki bu, e, isofixlerin kapaklı olmasını beğendim ama bence bunlar kapaklı yerine daha çok bu yeni araçlarda açılıp kapanan şekilde oluyor. Yani üstünde kalıyor kapağı. Bu şekilde yapılabilir çünkü kapaklar zamanla kaybolabiliyor. Kapı döşememizin üst kısmına doğru geçecek olursak. Kapı döşememizin üst kısmı görmüş olduğunuz üzere ön taraftaki gibi kahverengi deriyle kaplı. Bu dikişler, bunun verdiği hissiyat cidden çok hoş. Burada aynı şekilde trimimiz devam ediyor. Bunun verdiği yani cidden Exclusive pakette bu trimin, e, varoluşunu çok beğendim. Yani cidden bir E serisinden beklediğimiz ağırlığı içeride de bize sunuyor. Burada ambiyans aydınlatmalarımız devam ediyor. Hem burada trimin altında, hem burada kapı açma kolunun içinde, hem de buradaki gözde ambiyans aydınlatmalarımızın devam etmesi çok hoş. Buradaki, e, kol dayama kısmının yumuşaklığını beğendim. Uzun yolda sizi yormayacaktır. Deri malzemenin dokusu da çok güzel. Alt taraftaki göze geçmem gerekirse alt taraftaki göz açıkçası bana çok büyük gelmedi. Yani burada şurada bir yerde aşağı yukarı bitiyor. Bence bu biraz daha büyük tutulabilirdi. Buraya aşağı yukarı beş yüz mililitrelik bir şişe girebilir. Ama devamına mesela buraya bir peçete falan koyamazsınız. Yani aile kullanımında bu öne çıkacaktır bence. Yani açıkçası bu çok beğendiğim detay olmadı. W iki yüz on üç aracımızda beş yüz kırk litrelik bir bagaj hacmi bulunuyor. Cidden büyük bir bagaj. Buradan derine doğru gidiyor. Ama beğenmediğim bir şey bagajın tavanı düz değil. Burada bir ekstra bir, e, yükseklik oluşmuş. Şurada bir yükseklik oluşuyor. Ara detay çekimlerde size koyacağım, göreceksiniz. Burada sol tarafta fileye yer verilmiş. Burada koltuk yatırma çekeceklerimiz, tuşlarımız var. Bunları yani çektiğimiz zaman ekstra gidip yatırmamız gerekiyor. Kendileri bunları çektiğimiz zaman yatmıyorlar.
Buradan bagaj halımızı kaldırdığımız zaman altında ekstra bölme daha var bagajın. Bu araç yedek lastik bulunmuyor. Burası yine kaplanmış. Burası ekstra bir bagaj havuzu olarak mesela çocuğunuzun plaj eşyaları falan vardır. Bagajınızı kirletmemesi için buraya koyabilirsiniz. Güzel düşünülmüş bir detay. Bu arada Mercedeslerin bu e, halı açma kolunun buraya tutunup bu halıyı tutması çok hoşuma gider hep benim. Bu yine sevdiğim detay Mercedes'lerde. Kapatalım. Burada herhangi bir elektrikli bagaja yer verilmemiş aracımızda. Burası sadece Mercedes tek tarafa bir tutma kulpu yerleştirmiş ama buraların kaplamalı olması hoşuma giden detaylardan başka bir tanesi oldu. Efendim video izlediğiniz için hepsize çok teşekkür ederim. İki yanda duran bağlantılardan başka videolara geçebilir. Şurada duran kafamdan kanalıma abone olabilirsiniz. W iki yüz on üç ile alakalı kullanıcı deneyimlerinizi, eğer yanlış yaptığım bir şey varsa veya sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen bunları yorumlar bölümünden benimle paylaşmaktan kendinizi alıkoymayın. Hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.